Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pijamaskeliler Doğa Macerası'nın yeni bölümündeyiz. Bakın buradaki bahçelerden geldik ve size bir şey göstereceğiz. Bakın ne bulduk burada. Geçen yıl burada yattığımızda Romeo gelip bizi dönüştürmeye çalışmıştı. Sonra Baykuş Kız uyanmıştı. Hatırladınız mı arkadaşlar? Şimdi burada gene kalacağız burada. Kendimize yatak falan yapacağız, ev yapacağız. Hadi yapalım o zaman. Çünkü doğanın ortasındayız. Bakın burada köpekler, kurtlar falan olabilir. Onun için şimdi kendimize ev yapmaya gidiyoruz. Gene bu evi kullanabilirdik ama Romeo gelip bizi dönüştürmesin diye kapalı bir ev yapacağız. Kertenkele çocuk, hadi diğer legoları da getir, ev yapalım. Getiriyorum kedi çocuk. Tamam hadi getir, bekliyoruz burada. Ay bu kadar getirdim, biraz daha getireyim. Bu kadar yeter herhalde kedi çocuk, hadi yapalım. Ama Romeo'nun giremeyeceği bir şekilde yapalım. Gene girip bizi dönüştürürse çok kızarım ve çok üzülürüm. Hadi yapalım. Yapmaya önce yataklardan başlayalım. Önce 3 tane yatak yapalım kahramanlarımıza. Tamam, yataklarımız hazır. Of, yaparken çok yoruldum. Ben birazcık yatacağım. Sonra etrafını kapatmaya devam ederiz. Şuraya yastığımı da koyayım. Ay çok iyiymiş. Ben de yatacağım, ben de. Beni de bekle. Vay kertenkele çocuk. Ben yastığa ihtiyaç duymuyorum. Ben de geliyorum. Bekleyin çocuklar. Tamam, mavi yastığı da ben alayım. Ay ne kadar yorulmuşum böyle ya. İnşallah biz uyurken Romeo gelmez. Çünkü çok yoruldum. Hiç karşı koyamam.
<laughs> Arkadaşlar, duyduğuma göre pijamaskeliler doğa macerasına çıkmışlar yeniden. Şimdi onları bulmaya gideceğim.
Hadi gidelim. Galiba burada olmalılar. Geçen yıl da buraya gelmişlerdi. <laughs> Hey, işte şuraya bakın. Oradalar. Hadi gidelim. <laughs> Gene burada uyuyakalmışlar pijamaskeliler. Acaba bu sefer onları ne yapsam? Bu sefer Ay Kızı ve Gece Ninjası'yla birlikte yapalım. Çok eğlenceli olacak. <laughs> Hadi gidelim. Ay Kızı ve Gece Ninjası'nı çağırmaya gidiyorum. Arkadaşlar siz burada bekleyin. Hey Romeo, gerçekten de pijamaskelileri yakaladın mı? Yakalamadım ama uyuyakalmışlar. Hadi gel gel. Hadi gidelim, hadi gel gel gel. Aa, gerçekten de uyuyakalmışlar. Hey Gece Ninjası, burada ne arıyorsun? Pijamaskeliler burada uyuyorlar. Onlara bakıyorum. Evet çocuklar. Şimdi pijamaskellere nasıl bir tuzak kuralım söyleyin bakalım. Geçen gün beni hapsetmişlerdi. Biz de onları hapsedelim mi? İyi fikir, hadi yapalım. Hadi hadi etraflarını kapatalım tahta bloklarla. Sonra çok şaşıracaklar. Çok komik olacak. Geçen de bana aynısını yapmışlardı. <laughs> Hadi hadi getir tahta blokları ay kızı. Tamam getiriyorum Romeo, bekleyin beni.
Arkadaşlar, ben geçen bölümde hatırladığınız gibi iyi biri olmaya karar vermiştim. Onun için şimdi pijamaskelileri uyandırıp kaçmalarına yardım edeceğim. Kertenkele çocuk. Kertenkele çocuk. Kertenkele çocuk. Kertenkele çocuk. <gasps> Ne oldu? Neredeyim ben? Sen gece ninjası burada ne arıyorsun? Şşş, sessiz ol kertenkele çocuk. Sizi kurtarmaya geldim. Romeo sizin etrafınızı kapatıp size çok büyük bir tuzak kuracak. Hemen kalkın ve kaçın. Tahta bloklar getirmeye geldi. Gittiler Aykızı'yla birlikte. Hemen kaçın. Diğerlerini de uyandır. Hemen kaçın. Kaçmalısınız buradan. <gasps> Hemen. Baykuş kız, baykuş kız kalk çabuk. Ne oldu kertenkele çocuk? Kedi çocuğu uyandırmalıyız. Hemen gitmeliyiz buradan. Kedi çocuk uyan. Hemen gitmeliyiz. Romeo bize tuzak kuracakmış. Hadi koş koş koş. Gidin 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 gidin. Ben şimdi ne yapacağım? Eyvah. Benim de kaçmam gerek. Yoksa Romeo benim yaptığımı anlar.
Gece ninjası neredesin? Tahta blok bulamadık. Ne? Bu da ne? Olamaz.
Ne olmuş Romeo? Ne?
Pijamaskeliler kaçmışlar.
Peki gece ninjası nerede? Onu da kaçırmışlar herhalde. Koş ay kızı koş, onu kurtarmalıyız. Koş koş ay kızı koş. Dur Romeo, sakin ol. Nereye kaçtıklarını nereden anlayacağız? Önce bir sakince düşünüp karar vermeliyiz ne yapacağımıza.
Nasıl ne yapacağız? Yakalamalıyız onları. Kaçmışlar işte bildiğin.
Onlara tuzak kuracaktık. Of ya of, şimdi ne yapacağız? Gece ninjasını da kaçırmışlar. Ne yapacağız şimdi? Romeo, bence yanılıyorsun. Gece ninjasını kaçıramazlar. Gece ninjası kaçardı onlardan. Hem onlar süper kahramanlar ve iyiler. Gece ninjasını bence kaçırmadılar. Bence ne oldu biliyor musun Romeo? Ne oldu? Gece ninjası iyi biri olmaya karar verdi ve ondan dolayı pijamaskelilerin kaçmasına yardım etti.
Eyvah gece ninjası, görürsün sen. Sana çok büyük bir tuzak kurup geleceğim. Görürsün sen gece ninjası, görürsün. Neyse, bu videonun sonuna gelelim o zaman Aykızı. Bir dahaki videoda gece ninjasına çok büyük bir tuzak kuracağız. Tamam mı Aykızı? Tamam Romeo. Neyse, kapatalım bu videoyu.